Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şimdi arkadaşlar bunu da aldık.
Bugün sizlerle birlikte bir saat arabanın içinde yapıyoruz. Şu an burada topumuz var. Bunun içinde tüm yemeklerimiz var.
Ben şimdiden acıkmaya acıkmadım.
<laughs> Ben de hala acıkmadım.
Da sen da acıkmadın değil mi abi? Hayır acıktım.
Az arkadaşlar yesek mi? Çünkü az önce de McDonald's'tan yedik de beş dakika oldu.
Ama sen nasıl acıktın da? Yiyelim mi Merve abla?
Ugh. Tamam, ne istiyorsunuz, hadi gelin.
Ben istedim.
Arkadaşlar dalıyoruz. Arkadaşlar düştünüz. Sorry arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar sizi nereye koyacağımızı bilmiyoruz.
Çekil sana.
Arkadaşlar sizi nereye koyacağımızı bilmiyoruz.
Anne burada. Anne.
Arkadaşlar herkese başka bir şey aldı. Arkadaşlar buraya koyabiliriz sizi.
Bu çok güzel. Bu çok güzel.
Tamamıyla başka bir yere koydum sizi.
Arkadaşlar bak bu koku yiyeceğim ben.
Böyleyiz.
Ama abla bunu nereye koyayım?
Buraya gerçekten oyun alanı oldu arkadaşlar. Ben beni niye gösteriyorsunuz sadece?
Açar mısın?
Gelsene. Bunu açıyorum.
Arkadaşlar. I Beatbox Challenge.
Okey. Al bak, bu biraz kırılmış ama yiyebiliyorsun.
En sevdiğim şey kırılmış deme.
<laughs> on altı dakika çekeceğiz arkadaşlar. Her zamanki yaptığımız gibi. Ben atıyorum video on altı dakikalık.
Bir
Arkadaşlar ben bunlardan yiyorum. Az kız biz yiyip geliyoruz yoksa ama belki oruç tutuyorlar Yiğit Ali.
Arkadaşlar or Hayır dur be. Ya orasının tutanlara özür dilerim.
Evet. Evet, o yüzden kapatıp geri yiyip geliyoruz.
Ya arkadaşlar geldik değil mi?
Ah. Hı hı. Yiğit Ali hala yiyor. <laughs> Arkadaşlar burada hiçbiri daha yenilmedi ama tuvalet sorunu var arkadaşlar.
<clears throat> Evet. Çünkü az önce daha tuvalete gittik.
Hı hı, ama benim yine geldi biraz.
Ben. <laughs> Sen bittin.
Arkadaşlar ben az önce iki kere tuvalete gittim çünkü benim bayağı çabuk geliyor.
Arkadaşlar bu bitti.
O ikinci mi?
Bu benim birincim.
Tamam, okey.
Bitti mi tuvaletin?
Ben sınıfıma buraya koyacağım.
Çöpleri nereye koyacağız?
Okey, içine de yapacağız şöyle. Bu arada bu topumuz var arkadaşlar. Bu topu birine vereceğiz. Şu an abone olsun.
Beni takip etsinler.
Evet.
Yoksa vermeyiz.
Şu an. Şimdi bak. Üçe kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç.
İki.
Abone olmalısın yoksa bunu alamazsın.
Arkadaşlar abone olun, bir de like atın, beni takip etmeyi unutmayın, yoksa bir daha video çekmeyiz.
Evet. Bir daha yirmi dört saat çekmeyiz ha.
Arkadaşlar şu an Meryem beni göster, arabadan çıkmıyorum.
Tamamdır.
Arkadaşlar bak arabadan çıkmıyorum. Bakın topu alacağım. Allah!
<laughs>
<laughs> Selamun aleyküm. Arkadaşlar Allah. Aa, çok güzeldi, bari bu çöpleri de yiyeyim.
Arkadaşlar bir de ceza ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
Um,
<laughs>
kafaya su dökmek.
Hayır. Sanki zor oğlum ya. Arkadaşlar ben yenilmeyeceğim.
Ama hiçbir ama hiçbiri yenilmese tabii ki o yok.
Kimse kimse yeni, kimse yenilmezse
Tamam biz giyiyoruz. Arkadaşlar Azra elendi.
çıktı. Çok tuvalete geldi çıktı. Son ikimiz kaldık.
Hı hı. Hı hı.
Şu an içeride ağlıyor yenildiği için.
Evet.
Çünkü o her, her şeye ağlıyor yani, değil mi?
Uy. Bak bunu istiyorsanız gerçekten söyleyin.
Hatta hatta ne ev fark etseniz evi bile veririz değil mi Merve abla?
Hı?
Ev bile veririz like bir de abone olursanız değil mi?
Hı hı. Evet.
Evi evimizi verir.
Uy. <laughs>
Yeter ki siz yeter ki like falan atın, evimi de veririz.
Arkadaşlar bir de bir, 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 şey yazın comments'lara, şey yazın hangi videoyu daha yapalım. Azra elendi, ben kazanacağım.
Arkadaşlar ben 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 bunu yiyeceğim arkadaşlar.
Ben. Ben bunu yedim.
Hmm.
Arkadaşlar biz sadece yemek yiyoruz. Biraz da başka bir şey yapalım.
Ve biraz su içelim. Hmm.
Evet.
Az önce elendi ya, suyunu kim içecek? Hiç içmedi bir de.
Ugh.
Bak reklam yapıyorum. Ben daha ağlıyor değil mi?
Ik weet het niet. Anne ne praten yapıyordur. <laughs>
Ağlamayı istemiyor yani. Bakın arkadaşlar. Ben böyle bir kokuyorum çok.
Aa, ben bir yere koymaya... Aa, ı, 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 ı.
<clears throat> Araba sandım ha.
Arı mı var bir tane arabanın içinde?
Ha.
Arkadaşlar da on dakika çekeceğiz. Bilmiyorum kim yenecek.
Ben yeneceğim. Hı. Oruç tutanlara çok özür diliyoruz. Değil mi?
Ve bunu ya beş dakika var orucu ama ya ben yarın tutacağım arkadaşlar şu an.
Aa, sizin minnoş değil mi o?
Ne bileyim ben. Hayır. Onların kedisi.
Evet, ben de yarın. Ben de oruç tutabiliyorum. Ben de tutacağım yarın.
Arkadaşlar Minnoş bizim kedimiz.
Aha. Bak. Bakın arkadaşlar, burada benim kedim ama bunlar, bunların kedi gerçek.
Jade. Hı hı.
Nereye gittiyse bilmiyorum değil mi? Bir gidiyor bir geliyor sevgilisine.
Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Top mu oynayacağım ya ben? Top mu oynayacağım ya ben?
Hı hı. Topla, topla ne oynayacağız?
Hı. Hı. <laughs> Kuzey Yanık var ya Yiğit Ali.
Hı?
Onun annesine benzedim ya. Ne yapacağım ya? <laughs> Ne yapacağım?
O da diyor ki, çocuk da Kuzey diyor ki, anacığım gel ben sana P U B G oynamayı öğret. Anne diyor ki e ben ne öğreneceğim? yirmi dört saat P U B G oynuyor.
<laughs>
Değil mi? Olan Kuzey Yanık da diyor ki ya anne çok oynadım, biraz da ben oynayayım. O da asıl oynas, oynarsanız sen. Şimdi ben oynuyorum.
O zaman a few moments later. No! <laughs> Ik wil spelen.
No my gosh. Pipi.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bye bye.
Niye? Niye?
Babaya lazım araba. O yüzden
Hayır, kapatmayacağız.
<laughs>
Yavuz. Baba annen gitmiş senin arabayla, sizin arabayla. Hadi gidiyorsun hadi.
arkadaşlar kapatmalıyız. O zaman bye bye.
Niye?